Temettü denilince akla gelinen 12 tane hissenin 2025 yılı için aracı kurumlar tarafından tahmin edilmiş temettü fiyatlarını sizlerle inceliyor olacağız. Aracı kurumların tahminlerini aldım, sonra da onların ortalamalarını aldım. Hepsine sizlerle göz atalım sırasıyla. Tüpraş arkadaşlar. Tüpraş'la başlıyoruz. 7 tane aracı kurum temettü tahmininde bulunmuş 2025 yılı için. Bunların ortalamaları 11.98, anlık fiyatımız ise şu anda 139.2. Tüpraş için şu anda 2025 yılında böyle bir tahminde bulunmuşlar. Bu 7 tane aracı kurum kimisi nispeten daha eski yorumlarını buraya koymuşlar. Kimisi de yeni şu anda 2025 yılı için temettü tahmininde bulunmuş. Doğaç zamanında güzel paralar kazanmıştık ancak güzel zamanlarında değil şu anda. Doğuş Otomotiv'e baktığımızda ortalamayı yükselten burada iş yatırımı olduğunu görüyoruz. 53 TL'lik neredeyse bir 2025 yılı için bir temettü tahmini bulunmakta. Ortalama 24.21 TL'lik bir temettü tahminimiz bulunuyor. Anlık fiyat olarak da şu anda Doğaç 190.6 TL'den işlem görüyor. Şimdi burada TL olarak anlamıyorum diyenler için de yüzde olarak nasıl hesaplayabilirsiniz? Bunu göstereyim hemen. Temettü tahminini 24.21'i çarpı 100 yapıyoruz arkadaşlar. Eşittir yapalım. Sonrasında da 190,6'ya bölüyoruz. %12.70'lik bir temettü tahmin ediliyor 2025 yılı için. Bütün hisseler için de bunu kendiniz uygulayabilirsiniz. Ford Otosan'a geçtik. Froto. Yine geçtiğimiz dönemlerde Froto ve de otomotiv sektörü şaşalı bir dönem yaşadı. Bundan da yine Doğuş Otomotiv, Froto, Türk Traktör, Tofaş gibi hisseler güzel etkilenmişti. Burada yine iş yatırımının diğerlerine göre yüksek bir temettü tahmini olduğunu görüyoruz. Ortalamayı yükselten de yine kendisi. Ortalama 58.22'lik bir 2025 yılı için temettü tahmini bulunuyor Froto için arkadaşlar. Anlık fiyatımız da 931.5. Türk Traktör'e baktığımızda 5 tane aracı kurumun tahminde bulunduğunu görüyoruz. Yine burada iş yatırım ortalamayı yükseltiyor. 45.59 TL'lik bir temettü tahmininde bulunmuşlar. Şu anda da 688 TL'den işlem görüyor Türk Traktör. Tofaş'a geçtik. Tofaş'ta 4 tane aracı kurum görüyoruz. İş yatırımda burada kendisine yer bulmuş. Bu sefer şöyle bir olay var arkadaşlar. 2 tanesi yüksek tahminde bulunurken 2 tanesi düşük tahminde bulunmuş. 14.22 ortalamamız bulunmakta. Anlık olarak da 212 TL'den işlem görüyor Tofaş. Türk Hava Yolları'na bakacak olursak 3 tane aracı kurum burada tahminde bulunmuş. Ortalamamız 14.4, anlık fiyatımız 320 TL. Bu arada sadece temettü için bu hisseleri almayın arkadaşlar. Temettü yatırım yapmak istiyorsanız, uzun vadeli yatırım yapmak istiyorsanız burada sadece temettüye bakarak yatırım yapmak çok büyük bir hata olur. Örneğin birazdan Ereğli'ye de geleceğiz. Ereğli'ye şöyle dolar bazında bakalım sizlerle birlikte.
Böyle bakacak olursak git gel git gel şeklinde Ereğli'nin sürekli olarak hareket ettiğini görüyoruz. Şu anki fiyatımızdan 2007 zamanındaki fiyatına kadar geri dönmüş durumda. Tabii ki bunun içerisinde temettü de bulunmakta. Temettüyü de kattığımızda belki biraz daha güzel olabilir. Ancak 2007'den beri bu hissenin fiyatı aynı yerde gidiyor arkadaşlar. Temettü yatırım yapmak istiyorsak, uzun vadeli yatırım yapmak istiyorsak bu grafiği bizim en az şu şekilde bir hareketle görmemiz lazım. Yani bunun etrafında git gellerle ilerleyen bir grafik görmemiz lazım ki buna yatırım yapabilelim. Bunu nerede görebiliyoruz? Bunu daha çok Amerikan hisse senetlerinde görebiliyoruz. Örneğin Amerika'dan 50 yıldır 60 yıldır sürekli olarak temettü veren şirketler bulunmakta. Çoğunu da aslında tanıyoruz. Bunlara temettü aristokratları deniyor. Zaten temettü aristokratları olarak arattığınızda da bunları bulabiliyorsunuz. Bu hisse senetlerinde bizim ülkedeki gibi %10, %15 gibi temettü oranları yok. %0,50, %2, %5 bunun gibi temettü oranlarını bile görebiliyoruz. Bu da insanları kaçırıyor aslında. Örneğin Johnson & Johnson, bunu da tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda yukarı doğru böyle ilerleyen bir grafiği bulunuyor. Şu anda da bir düşen trend içerisinde, kimisine göre burası alım fırsatı olarak da değerlendirilebilir. Çünkü şurada da göreceğiniz şekilde burada da bir trende girmiş, düşüş trendine burada da girmiş. Zaman zaman düşüş trendlerine girse de toplama baktığımızda yukarı doğru hareket görüyoruz. Coca-Cola'yı biliyorsunuzdur. KO olarak yazılıyor. Bu da yine dönem dönem kötü zamanlar geçiriyor olsa da geçmişten günümüze şöyle çizgi çizdiğimizde yükselen bir grafik, istediğimiz şekilde olan bir grafik görüyoruz. Ama yine Amerika tarafında da sadece yüksek temettü verip hisse senedinin dümdüz ilerlediği, hiç ilerlemediği, yükselmediği bazı hisseler de bulunmakta. Ben de sizin için önümüzdeki videoda Amerikan hisse senetleri olarak bir video yapacağım arkadaşlar. Burada bir miktarını yüksek temettü verenlerden, bir miktarını da hem büyüyüp hem de düzenli temettü verenlerden seçeceğim. Yine bu seçimleri yaparken her ay temettü almanıza da dikkat ediyor olacağım. Yani aslında her ay Amerika'dan düzenli olarak temettü alabileceğiniz bir portföy hazırlayacağız. Onun için mutlaka Para Biyolojisi YouTube kanalıma abone olup tüm bildirimleri açtığınızdan emin olun arkadaşlar. Ve Para Biyolojisi Telegram kanalımıza ücretsiz olarak mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. Piyasadaki anlık size para kazandıracak fırsatlardan paylaşımlar yapıyoruz. Hem Borsa İstanbul hem de kripto paralarla ilgili piyasadaki gelişmelerden anında haberdar oluyorsunuz. Bir sonraki temettü tahmini Turkcell tarafından gelmiş. Turkcell'e baktığımızda 4 tane aracı kurum Turkcell için 2025'te temettü tahmininde bulunmuş. 4.83 ortalaması bulunmakta. Anlık fiyat olarak da 106.2 şu anda. Mavi'ye bakıyoruz. Mavi'de 5 tane aracı kurum tahminde bulunmuş. Ortalama olarak 2.94 olduğunu görüyoruz. Anlık fiyatımız da 72.90'mış Mavi Giyim tarafında.
Anadolu Sigorta'ya bakacak olursak 3 tane aracı kurumun tahminde bulunduğunu görüyoruz. 6.04 ortalaması bulunmakta. Anlık fiyatımız da 112.9. Bir sonraki hissemiz Enerjisa. Enerjisa için 3 tane aracı kurum tahminde bulunmuş. Ortalamaları da 3.266. Şu anda da 60.80 TL'den işlem görüyor. Enka ve Ereğli'ye bakıyoruz arkadaşlar. Zaten temettü denilince akla gelen bir numaralı şirket Ereğli'ydi yakın döneme kadar. Bu arada katıl üyemiz de olmanızı şiddetle tavsiye ederim. Her ay Borsa İstanbul'da yükseleceğini düşündüğüm hisselerden bir portföy hazırlıyorum. Bunu da katıl özel grubumuza paylaşıyorum. Aylık 100 TL karşılığında Borsa İstanbul için bu grubumuza katılabiliyorsunuz. Yine bu grupta Amerikan borsası, altın, gümüş gibi yatırım araçlarından da yaptığım hareketleri paylaşıyorum sizlerle. Üst gruba geçtiğinizde ise ekstra olarak kripto paralar da ekleniyor. Kripto paralarla da ilgileniyorsanız mutlaka üst gruba girip ikisine de katılabilirsiniz. Üye olduktan sonra buradaki gönderiler butonuna tıklıyorsunuz. Ardından biraz aşağıya indiğinizde ileri düzey Şubat grubumuz ve de temel düzey katıl özel grubumuzu buradan görüp katılabiliyorsunuz. Ve çok daha önemlisi iki tane ücretsiz eğitim setine erişmiş oluyorsunuz. Normal ücreti 1000 TL olan iki tane eğitim seti. Teknik analiz eğitim seti ve de sıfırdan borsa eğitim setine ücretsiz olarak erişmiş oluyorsunuz. Ve yine kendi elinizdeki hisse senetlerine ve kripto paralara da teknik anlamda yorum yaptırtabiliyorsunuz arkadaşlar. Enka İnşaat'a bakacak olursak burada 4 tane aracı kurumun ortalama olarak 2.23 TL'lik bir temettü tahmininde bulunduğunu görüyoruz. 49 TL gibi de bir fiyatı şu anda bulunmakta. Yani neredeyse %4'lük bir temettü oranına denk geliyor. Ereğli Demir Çelik'e geçiyoruz son olarak. Ereğli Demir Çelik'te 4 tane aracı kurum tahminde bulunmuş. Bunların ortalamaları 0.817 TL. Anlık fiyatımıza 22.84. Bu da yaklaşık %3-4 gibi bir temettü oranına denk geliyor. Burada az önce de söylemiştik. Bazı hisse senetleri çok yüksek temettü verir ama fiyatı çok hızlı ilerlemez. Ama bazıları da düşük temettü verir ama sürekli olarak ilerler. Mesela hepimizin bildiği Apple'da bunlardan bir tanesi. Fiyatı sürekli olarak yükseliyor ve de düzenli olarak da temettü dağıtıyor arkadaşlar. Çok düşük temettü ancak zaten fiyatı sürekli olarak yükseldiği için kazançlı bir hisse senedi. Bir diğer tarafta Netflix'i size göstermek istiyorum. Netflix burada sert bir düşüş dönemine girdi ve de şu dönemde etrafındaki herkese şu soruyu sordum. Şu anda 2017'ye gidip Netflix alma şansınız olsa Netflix'e yatırım yapar mıydınız? Bunu kime sorduysam evet cevabını aldım. Sonrasında Netflix'in şu anda 2017 fiyatına geri döndüğünü söyledim. Ancak buradan sonra kimsenin bir aksiyon aldığını görmedim açıkçası. Bu bölgeden sonra Netflix'te %340'lık bir yükseliş oldu arkadaşlar dolar bazında. Hemen bir sonraki hissede Amerikan hisse senetleri ile ilgili videomuz gelsin mi? Mutlaka yorumlara hepinizi bekliyorum. Bu videodan sonra Norveç'in en çok aldığı hisse senetleri ile ilgili bir video yaptım arkadaşlar. O videoyu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Ve yine 2025 yılı için hisse senedi sepeti oluşturmuştuk Türkiye borsasından 12 hisselik bir sepet. Bu videoyu da izlemeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.